<laughs> Arkadaşlar sizleri çok özlediğim için böyle bir video çekmeye karar verdim.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle balonları uçuracağız bu balkondan. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim.
Hadi. Hadi. Çıkmıyor mu?
Arkadaşlar sizleri çok özlediğim için böyle bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar videomuz şu şekilde. Balonların üstüne hepinizin isimlerinizi tek tek yazmaya çalıştım. İsimleri tek tek gösteriyorum.
Hiracan.
Miraç'a, Bayram Efe, isim Eymen Öz,
Evet. Evet. Eymen Öz. Çevir bakayım bir, kim o? Hira Güngördü.
Hira Güngördü, Kerem, Ahmet Öz,
Kerem. Ahmet Öz. Bayram Efe'yi gösterdik. Yeşil. Biraz şuraya at onları. Gösterdiklerini at buraya. Ayaz.
Ayaz,
Bu tarafa at. Heh.
Cemre,
At. At bu tarafa. Bu tarafa at Cemre'yi.
bu da Gökçen, bu benim beş yaşındaki geçen arkadaşım.
Geçen yılki arkadaşın değil mi?
Evet, çok sevdiğim için bunun ismini yazdım.
Çok sevdiğin için onun ismini yazdın.
Ama bunlar böyle kırmızı siyah.
Vay. Tamam, at onu da. Evet, başka kim var orada?
Hmm.
İdil Özmen.
Dile Özmen. Bunu okuduk mu?
Cemre. Okumuştuk onu.
At. Bu İdil Özmen.
Evet, İdil Özmen.
Bu da e, Ke Ahmet Ol.
Ahmet Oğul.
Bu da
Emine Mira.
Mira. Bu da San
O da Azra.
Beyre.
Azra Berrin.
Bitti. Baba sana iki tane böyle kalmış. Arkadaşlar şimdi Emine Mira.
Kim o? Bakayım bir.
Emine Mira.
Emine Mira. Hadi bakalım.
Emine Mira. Bye bye.
Emine Mira bay bay. Hadi hadi hadi.
Şimdi kendimi atacağım.
Eymen Öz.
Emine bye bye.
Bay bay.
Havada uçun.
Hadi. O kim? Cemre.
Cemre. Bay bay.
Cemre bay bay.
Emine Mira sen daha nereye gittin?
Emine Mira nerede bak? Aa gidiyor. Hadi hadi hadi. O kim? O kim?
Evet.
Bayram Efe.
Bayram Efe. Bay bay.
Hadi.
Bu.
O kim? Hira Güngördü.
Gördüm. Bay bay.
Bay bay. Bay bay Hira.
Bu da Gökçen.
Gökçen.
Gökçen. Gökçen bay bay. Rüzgar mı bitti? Emine Mira nerede?
Bakayım o kim?
Emine Mira iniş yaptı.
O kim?
Kerem.
Ahmet Öz.
Ay Emine.
Ahmet Öz. Bay bay Ahmet Öz.
Emine Mira şu an yere iniş yaptı.
Tamam insin hadi. O kim?
Ee,
Hiracan.
Bay bay.
Hadi az kaldı, az kaldı.
Bu
Ayaz Deniz.
Ayaz Deniz. Gitsin.
Gitti. O kim? Nil Özmen.
Ne yazıyor?
Evet. O kim? İdil Özmen. At at at. Aa bak kim gidiyor. Havadaki yeşil kimdi? Aa bak İdil'e bak. O da Nil.
Ayaz'a, Ayaz Deniz'e bak.
Aa evet Ayaz Deniz.
Şuna bakın.
Evet. Nil'le İdil'e bak.
Birisi patladı.
Evet birisi patladı. Hadi. Hepsini gönder, ayırma hiçbirini. O kim? Azra Berrin. Hadi Azra Berrin yakala onları. Azra Berrin yakala onları.
Azra beni patlama. Bakayım.
Ahmet Oğul. Ahmet Oğul'u gönder onların yanına. Evet.
Çarpıştılar.
Çarpıştılar mı? Kerem.
Bakayım.
Kerem, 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 Kerem. Kerem yetiş onlara.
Kerem. Kerem nereye gidiyor?
Kerem aşağı mı indi? Oo onlar da inmiş. Tamam, söylemek istediğim bir şey var mı? Buraya bak.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.